Merhaba, programa hoş geldiniz. Benim Türkiye'deki siyasete, Türkiye'de yapılan siyasete çok önem verdiğimi herhalde artık fark etmişsinizdir. Bazen çocuklarım bile, bırakın arkadaşlarımı, benden dalga geçiyorlar. Ben, baba bunu niye, bunu ya da bunları niye bu kadar ciddiye alıyorsun yani bu konuşmalardan sonra diye. Ben de yani nasıl ciddiye almayayım yani Türkiye'de siyasi olarak olan ne varsa bu insanların söylediklerinden oluyor dedim. Kanıtlamak için bu ikisini yaptırdım sonunda. Beğendiniz mi bilmiyorum ama bunları yaptırdım. Şimdi bunlar özüne döndüler. Bunlar artık birbirlerine ilk başlarda nasıl hani küfrediyorlardı, sonra çok yaklaştılar birbirlerine. Aynı zamanda hangi elimi oynatırsam diye ona ders çalışıyorum şu anda size program yaparken. Bunları tokuşturmak istedim. Yani bunları yaşamımın bir parçası olarak elimin altında olsun istedim bunlar. Evet. Türkiye'deki siyaseti nasıl önem vermezsiniz? Yani düşünsenize, Türkiye'nin en önemli sorunu ne derseniz Kürt meselesi değil mi? Yani bir barış ortamı isteniyor artık. Savaştan çıkılması isteniyor. Savaş yok gibi gözükse de o kadar bomba, o kadar uçak, o kadar F on altı kalkıyor işte, o kadar damattan İHA'lar, SİHA'lar alıyor, bazıları düşüyor. Düşünce üç yerine beş tane daha alınıyor falan filan. Yani bütün maksat Türkiye'nin ithalatı, ihracatı artsın, ihracatı artsın. Bunlar düştükçe daha çok alıyoruz ama yurt dışına da satıyoruz. Yurt dışındaki savaşların bazılarına <laughs> yapın canım ne güzel satıyoruz deniliyor ki oğlan da damat da dünya zenginler listesine girebilsin. Yani Türkiye'den bir o kadar şunun arasında bir tane de bizden olsun yani, değil mi? O olmaması için neden yok. Ama tekrar geleceğim. Yani biz nasıl bu Kürt meselesini çözeriz derken hiç ummadığımız bir şekilde Devlet Bahçeli diyor ki, derin Devlet Bahçeli, Abdullah Öcalan meclise gelsin bir konuşma yapsın diyor. Oradan diyor örgütünü P K K'yi lağvettiğini söylesin diyor. Şöyle çek, ben alışacağım size, alışacağım, nasıl kullanacağımı göreceksiniz, çizmelerinde giymiş paspam. Sonra ben diyorlar ki ya bu, bu açıklamadan Erdoğan'ın haberi yok. Kim söylüyor? Eski bir gazeteci milletvekili söylüyor. Şamil Tayyar da söylüyor. Sonra Erdoğan buna karşılık çok iyi yaptın, çok iyi yaptın diyor. Ben de C H P'nin Kürt Belediye Başkanı Ahmet Özer'i görevden alayım da gör diyor. Ondan da Devlet Bahçeli'nin haberi yok. Onda Erdoğan mavi kareli ceketini giymiş, görevden alıyor. İyi mi? İyi.
Ondan da onun haberi yok. Bu sefer başka Kürt gazeteci e, Mehmet Metiner çıkıyor. Diyor ki ya olur mu böyle bir şey, haberi vardı, haberi yoktu falan filan. İlk küfürler, o ortak olmadan önce ikisinin birbirine ettiği hakaretler şimdilik hakarete benzemese de Şamil Tayyar'la, gazeteci Şamil Tayyar'la gazeteci Mehmet Metiner arasında ve ikisinin de Kürt olması hasebiyle onlar bu tartışmaya dahil oluyorlar. Şimdi gelin de bu ülkedeki siyaseti sevmeyin. Gelin de birbirlerine oynadıkları oyunu sevmeyin. Sonra bir takım anketler yapılıyor. Yarım saat sonra başlıyorlar anketleri yapmaya. Bu çalışma, bu açıklama, Devlet Bahçeli'nin derinlerden yaptığı açıklama oy kaybettirir mi diyor. Vallahi ilk önce yarım saat sonra yapılan ankete göre oy kaybediyor ama dün baktığım ankete göre mıhlamış yerinde duruyor. Hiç de böyle bir şey kaybetmiş gibi gözükmüyor Devlet Bahçeli. Fakat Devlet Bahçeli bakıyor ki hafif de olsa bir oynama var. yüzde yedinin üstünde ama olsun bir oylama, oynama var. Aynı açıklamayı yapıyor ama bu sefer Abdullah Öcalan yerine o İmralı'daki terörist gelsin mecliste konuşma yapsın diyor. Oylarını geri almak için. Gene mecliste konuşma yapacak. Gene örgütü feshettiğini açıklayacak. Şimdi iş iyice ilginçleşiyor. Bu sefer açıklamalar yapılmaya başlanıyor. Diyorlar ki eskiden diyorlardı ki ikisi bir olup diyordu ki DEM İmralı'dan ve P K K'den kurtulmalıdır. Şimdi ne diyorlar? Şimdi ikisi bir olmuş. İmralı ve DEM'i hiç ciddiye almıyorlar. Onlarla beraber bir açıklama yapıp da bu işin mecliste çözülmesi, işte Abdullah Öcalan'ın hatta onu eve de çıkartacağız falan filan, hiç sıcak bakmıyorlar diyorlar. Ama onlarla aynı şeyi söyleseler terörist oluyorlar. Onlarla ayrı şeyi söyleseler bu sefer aynı şeyi söylemedikleri için terörist oluyorlar. Aynı Ahmet Türk'e yapılan gibi. Ahmet Türk seçim zamanı seçilene kadar terörist izin veriliyor. Seçildiğinde terörist alıp belediye başkanlığından alınıyor. Bir dahaki seçime kadar hiçbir şey yapılmadığı için, ilkinde hapse atılmıştı ama daha sonrakilerde bir şey yapılmadığı için demokrat bir terörist olarak dışarıda tutuluyor. Bir dahaki seçimlerde izin verilsin diye dışarıda tutuluyor herhalde diye düşünmeye başladım. Çünkü Ahmet Türk'ü çok seviyor.
Bunun da Ahmet Özer'den sonra ilk görevden aldığı kişi Ahmet Türk oluyor. Kavga başlıyor. Birbirlerini görevden alma, birbirlerini e, defetme gibi bir şey yapamayacaklar ama desteğini buradan çektiğinde böyle toslayarak iş bitiyor. İş ona doğru gidiyor. Erken seçim yoluna doğru gidiyor. Bunu Mümtazer Türköne gayet net bir şekilde yazmış. Devletle hükümet kavga ediyor diye. Benden çok farklı bir şey söylemiyor. Tek Mümtazer Türköne'nin söyleyemediği derin devletle hükümet tartışması başladı. En sonunda su yüzüne çıkacaktı zaten bu. Çıkmaya başladı. Ama ilginç bir şey, Mümtazer Türköne bunu ne zaman söylüyor? Bunun danışmanlığı yapma, danışmanlığını yapmaya başladığından itibaren. Ondan önce yani hala baş danışman kim? Eski MİT müsteşarı. Eski MİT müsteşarı Devlet Bahçeli'nin danışmanlığını yapmaya başladığında şöyle bir şey oldu. Devlet Bahçeli Erdoğan'a küfretmeyi bıraktı. Gayet nazik bir şekilde ortak iktidar kurdular. İşte Alaaddin Çakıcı hapishaneden çıkıldı. Çıkardı, Cevat mıdır, Cevdet midir nedir bir tane daha o da çıkartıldı falan filan. Onları makamında ziyaret ettiler. Sonra birdenbire ortalık gene karışmak üzere. Şimdi iki tane danışmanı var Devlet Bahçeli'nin. Daha çok vardır, Allah daha çok versin. Tabii de birisi MİT eski müsteşarı, Hakan Fidan'dan önceki. Birisi de cezaevinden çıkmış, tırnak içinde o da bir sürü isimler almış Mümtazer Türköne. Birisi kal birisi git mi diyor bilemiyorum. Tabii e, bunun sonucu nereye varacak onu da bilemiyorum. Çünkü Erdoğan Türkiye'ye uğrayamıyor bu aralar. Şimdi Kırgızistan'da mı ne, onlardan bir tanesinde. O da haftaya bir açıklama yapacakmış. Abdülkadir Selvi söylüyor bunu. Sınırla ilgili bir açıklama yapacakmış. Bilmiyorum, Bulgaristan'dan e, Demirel'in dediği noktaya mı geleceğiz acaba, anlamadım ki. Kışın onlar bize elektrik satıyor, yazın biz onlardan satın alıyoruz gibi bir açıklama yapar mı bilmiyorum. Yoksa Suriye sınırında birdenbire sınırda Esad'la mı görüşecek? Tüm bu kavgalar başlamışken. Ne dersiniz? Bilemiyorum. Bir şeyler olacak. Evet, kısa bir video yaptım, program yaptım. Çünkü bu gece geç saatte onların işleri çok olduğu için bu dönemde geç saatte yapacağız. Sezai Temelli ile DEM açısından nasıl bakıyorlar olaylara, onları konuşacağız. Biraz uzun bir program olacak. O yüzden kendimi onu hazırlıyorum.
Bu ikisini de sizle tanıştırayım dedim. Bundan sonraki programlar hep böyle olacak artık. Şaka şaka. Her gün bunları size göstermeyeceğim. Böyle başucumda yan yana oturacaklar. Evet. Bir programın daha sonuna geldik. Şimdi anladınız mı Türkiye siyasetini niye bu kadar seviyorum? Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı yardımcısıymış gibi davranan iki kişi Türkiye'deki en önemli iki olaya parmak basıyor. İkisinin de parmak basarken diğerinin par- basacağı parmaktan haberleri yok. Basan basmış. Bir dahaki programda görüşmek üzere.